Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mega kutudan 7 yazdı. İlkinden Edgar mı? Kutu gitmez inşallah. Ne? Öbürü? Hayır ya. 7 yazdı. 7 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Bu kutuyu da açayım. Ana. Korktum. Şuna belleği vereyim. Arkadaşlar çok, çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Acayip şaşırdım. Hemen gördüğümde videoyu almak istedim. Şimdi belleği de yükseltelim. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olun. Mega için 15, yani 15 diyorum ya. 8 like atın. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay. 7 yazdı. Çok şaşırdım.